Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik parkuru oynayacağız. Ben Resul'ün kafasından gireceğim.
Oyuna giremiyoruz ki. Sürekli error verip duruyor.
Evet. Bir dakika, ben gireyim yine.
Benimki daha oyuna yeni girdi. Yani Roblox'a yeni girdi. Oyuna değil. Nerede matematik quiz'i?
Matematik Obby. Matobi. Ben giriyorum.
Join'ini açtın mı?
Join'im açıktır herhalde.
Herhalde diyor ya.
Şu mu?
He şu 1 artı 2. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar biz bir dondurup yapalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bari tam gireydik. Öyle açaydın beni.
Oha oha. 10 eksi 9 mu? <gasps> Çok zor.
Oha, kesinlikle cevap 6.
<laughs> Aynen. Color block'un çalıntısı gibi.
7 çarpı 10 83. <laughs>
Hı?
Düştüm. Aa Mustafa.
Hı. Efendim.
Aa 100 liramız var, bir şey alabiliyoruz mu?
Ben valla şu seç.
Yanlış. 4 kişi yanlış cevap vermiş.
Oha, 15'i nasıl bilemediniz lan?
Nasıl becerdiler?
Siz okula gitmiyorsunuz mu? 15 yazacaksınız.
Parayla ne alınıyor? Yukarıda pet falan var.
Ne?
Kesin hiçbir işe yaramıyor.
25 eşittir 5. Ne demek?
Görmedim ki soruyu ya. Petlere falan bakıyordum.
Herhalde oyun bug'a girdi, o yüzden gözükmedi. 9 artı 6. 15.
Oo, çok zormuş.
Ben oha.
Ha, cevaplar aşağıda yazıyormuş lan zaten.
He.
Yani hesaplamaya da gerek yok. Direkt cevap vereceğim. Çık diye. Burcu, şimdi iki buton blok yükselecek. 6 çarpı 5 31.
5 2.
<laughs> Kesinlikle.
Aa, ben de verdim.
Niye verdin?
Cevap.
Nasıl yapıyorsun ya?
Bastım. Ben de verdim.
Nasıl? Neredesin sen ya? 10 eksi 3.
<laughs> 7.
Oo bak, ilk başta ben cevaplamışım.
Aşağıdaki
Matematik zekam çok.
ben basıyorum da olmuyor. Heh, oldu.
RKHFK 43D5.
Bak ilk başta ben cevaplayacağım. En yukarıda. Aha.
Ne? 55 eşittir 5. O ne demek?
Bölü mü diyor acaba? Ne ki bu?
Bilmem.
Lob'u azalt. Hadi ölün siz de ya. Ama inşallah biz oyundayken böyle şeyler olmaz.
İnşallah.
10'a 4. 10'a 4 neydi lan?
Sen nasıl?
14 2 eşittir 2.
Ne?
Ha, anlamadım.
Hiçbir şey anlamadım.
Acaba hani başka bir matematik falan mı var diyeceğim de. Yok. Cevaplarını alabilsek. Ha, 10 artı 2 oh my.
2, 12.
Kim yanlış yaptı lan?
Ne bileyim.
Belki de trollüyorlardır.
Pepe yanlış yaptı.
Pepe.
Kız Pepe Niloya.
Oh yeah, matematik oyununda.
Bence efsanevi.
Aha. Hadi Allah bakalım. Oha, bu oyuna kim 300 Robux, 200 Robux, 160 Robux falan verir lan?
Aynen.
Bunlar ne böyle? Aha. Geldin mi?
Hayır.
Ana ben geldim.
Ben hareket edemiyorum.
10 artı 4.
14.
Oh my god.
Aa, geldim şimdi. Ama havada uçuyorum.
İlk başta kim cevap verirse o daha karlı. Ondan dolayı ilk cevap vermeliyiz. Oh my god. Cevabı göster. Ya bu nedir ya?
Ya bu ne ya? Herkes 7'yi seçiyor.
Lan.
Ben de 7'yi seçtim.
Ulan ya nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum ki.
Aa, çarpı mı diyor acaba bu? 35.
5, 10, 10.
7 ile 5 çarparsan 35 eder.
Yo! Hayır, bu bölme.
Ne bölümü?
35'i 5'e böl. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 7 tane var içinde.
İşte.
O bölmeymiş demek ki.
7 ile 5 çarpınca yine 35 ediyor. Yani oradaki sayılar kaçsa ona göre çarpma bölme falan yapacağız.
Çarpma ya da böl.
Değişik. Niye o zaman?
Ben bölme yapacağım.
Ulan aşağıda kaldım ya. Herkes 7'yi seçti diye. Ne yapıyorum oğlum?
Ne yapacağım ya? Şimdi 2 blok falan filan yükseliyor. Oha.
Oo, bakın arkadaşlar ilk ben cevap verdim.
Wow.
<laughs> Çünkü 4 eksi 2'nin ne olduğunu biliyorum. İki kişi de 1 yazmış.
<laughs>
<laughs> İki kişi 1 yazmış. Ya bak. Aa 2 2.
2, 2, 2.
Ben niye söyledim? Neyse bak ilk ben yaptım. Oh yeah.
Aynen.
Ondan sonra.
Ben basıyorum ama biraz daha geç geliyor basmam.
Ben de. Hatta ilk ben basıyorum. İkincide falan çıkıyor. Oh.
10 artı 4. Ya ikinci cevap ya.
Ya ben 3 kez üstüne tıklıyorum. Normalde benim şu an birinci ya da ikinci olmam gerekiyordu. Ama nasıl dördüncü oldum? Çünkü geç geliyor.
Lan yanlışa tıkladım, Allah kahretmesin ya. Elim 3'e çarptı.
Ben ikiye ver.
Ya elim 3'e çarptı, böyle bir şey olamaz.
Birileri de 4, bir de 5 demiş. Birisi daha 5'ti. 3 demiş.
Oğlum ya. Of. Elim sırf şeye çarptı diye. Elim 2'ye gitti, 3'e çarptı elim. Bu ne lan? Hay ben doğru yaptım. <laughs>
Ya.
Ya bu var ya, birisi bir şeye tıklıyor sonra bloğu yükseliyor ya, herkes tıkladığına bakıyor ona tıklıyor beleşçiler. Oradakiler 8'e benziyordu, ondan dolayı 5 yaptım ben de. 12 4. Benim adım en yukarıda.
Ya ben niye hep dördüncü oluyorum? Bak ben şöyleyim. Lan parmağım kilitledi. Çat diye kilitledi ve acıyor.
2 çarpı 6, oh my god.
Oha oha oha. Oha, ne yapacağız? Kesinlikle kesinlikle çok zor bir şey lan.
<laughs> 42 42 lan.
Oha. Oha, kesinlikle 44 olmalı.
Ya
8 blok mu? 8 artı 14 tabii ki. Uy, ben cevap verdim.
lan basmıyor. Basmıyor.
Bak basmadığı için sen de dördüncü oldun.
İnsan bir tedirgin oluyor, ilk basmak istiyor ya.
Aynen.
Bu ne?
Ya bu ne?
Aa, yine ilk ben yaptım.
Ben hesaplıyordum. Ama az kalmıştı hesaplamama da. Sen hemen basınca ben de üstüne. Dakikamız 8 dakikadır Pepe.
3 çarpı 5.
40. Heh, ikinci oldu en azından.
Birinci benim zaten. O değil de bak, iki tane soruyu yanlış yapmama rağmen size yaklaştım. O iki soruyu doğru yapsaydım oho ben kim bilir neredeydim.
Aynen. 10. Lav yükselecek diyor da bence yükselmiyor.
6 eksi 2.
Değil mi?
Evet.
Ya normalde benim şu an birinci olmam gerekiyordu biliyor musun?
O kim birinci? Sen de birincisin.
Hayır sen.
Nasıl ben? Ha, basma sırası mı?
Hı hı. Ben normalde geç basmasaydı benim birinci olmam gerekiyordu. Ama hep aynı. Lan! Yanlışlıkla elimdeydi.
Oha, herkes 3'e bastı. <laughs> O iyi, artık birinci benim. Hadi lav sen de biraz fazla yüksel ya.
Şu an sen
6 eksi 5.
lavın ne kadar yükseldiğini görsen ve ekranını büyüt istiyorsan.
İyi de hala baksana ne kadar yükseldi var. Oo, iyi yükseliyormuş ya. 10 blok 10 blok yükseliyor. 11'e çıkar. 7 eksi 4. <laughs> Ben yaptım
Ya nasıl dördü basarım?
De, kesin yanlışlıkla yaptı ama. Kesinlikle. 8'den 4 çıkarsa 4 kalır. Ya da 7. 3.
Neyse bir tanesini yanlış yaptım ben şimdi yetişeyim.
Mi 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 mi.
Öleceğim ya.
Oha lan ne kadar hala lav çok aşağıda ya.
90, 90.
Lan ben başladım ilk önce.
Ölüyorum galiba.
<laughs> Cevap gönderdi. Oh my god, bu nasıl soru lan, nasıl yapacağım?
Ya ben basmıştım.
Nasıl soru lan bu? Az önce 7 çarpı 8 mi öyle bir şey? 7 çarpı 6 mı neyi sorduydu? Şimdi 2 artı 1'i soruyor.
Öleceğim.
Mina bilmem ne bilmem ne elendi. Lan bu ne? Lan bas artık ha.
<laughs>
3 ne lan? Aa, Mıstık'ın matematiği çok kötü. Adamın ooo 8 kere 8 4.
O 11 dakika. 4 dakika sonra bitireceğiz videoyu.
Yeah, birinci. Arkadaşlar matematikten de eskiden dünya birincisi olan çocuktan bile mektup aldıydım bir kere.
Lan sorular zaten en zor soru 1 artı 1 ne diyorsun?
Yo. Bölmeler de vardı.
Ne var?
Hadi videoyu bitirek.
Hepinize biraz daha.
Matematik dersin.
Biraz daha duralım. Biraz daha.
Lan ne durması, videoyu bitirsene.
15 dakika olsun öyle.
Kaç dakika oldu sanki? Bak ben proyum işte, herkes anlasın artık. Herkes benden bakarak yapıyor.
Çüş Pepe.
Nasıl sen kaçıncı yaptı aslında?
Ben hemencik hesaplayıp bastım.
O kadar hemencik hesaplayayım. Bu arada ilk soru da zormuş he, bayağı zormuş.
O zaman şimdi 1 artı 1 sorar.
Yani 1 artı 7 de olur.
1 artı 7 9 eder. Neden kimse 9'a basmıyor? <laughs>
Evet.
Böyle ağlayarak alarm çalıyor.
Ne lan?
9 9. Cevabı söylemesem bilemeyeceğim. Arkadaşlar bakın size burada pratik yaptım. 36'ya 4 kayarsanız 40 eder. Yani bu da 10 çarpı 4 demek oluyor. 1 eksilttim 9. Zeka yani. İlkokul matematik derslerinde 4 eksi 2 kaç eder?
Tabii ki de 3 eder.
Yo 0 değil miydi?
<laughs>
O değil de gerçekten bu oyunda yanlış yapan utanır yani.
Aynen. Oha oha oha.
Oha 13 13. Ya bak ilk ben yaptım matematik. Matematikten 100 aldım ben.
Ya bir sus. Benimki geç gelmese ben şu an ikinciydim galiba. Geç basıyor. Basıyorum geç oluyor.
9 eksi 4. Lan yanlışa bastım. Yanlışa bastım.
Kesinlikle 4 etmelidir.
<laughs> Lan yanlışa bastım. Sol elimle tıklıyordum. 4 de tam solda. Elim çarptı yine ya. Of yine bir tık aşağıdayım. İlk baştan ben niye bu heyecan yapıyorum? 7 eksi 3. Sonuncu ben bastım bu sefer.
Ben de üçüncüyüm.
En son ben gözüküyorum. Bir de eksi yaparken yanlışlıkla ben toplama yapıyorum bazen. 7 eksi 3 diyor, 7 8 9 10 falan diyorum ben. Hızlı yapayım diye.
Bu ikinciyim.
Oha lan kaç kişi yanlış yaptı. <laughs> 7 ne lan?
Ne bileyim. Adamların kafası gidik.
5 artı 1. 5 7.
<laughs>
<laughs> Hayır bir de çok kişi yaptı ha bu sefer hatayı.
Aynen.
Mesela ben tek kişi yaptım çünkü elim çarptı. Burada bildiğin toplam gitti de yani.
Ne oldu?
Herkes beni öyle tabii.
Yo ben kendim hesapladım.
12'yi 4'e böl. 10
4, 8, 12, 3.
artı 9 21 eder.
Ya niye geç basıyorsun? Hep dördüncü olmak istemiyorum.
Arkadaşlar bir tane yanlış yaptığım halde ben hala geliyorum. O bir yanlışları yapmazsam var ya kim bilir nerelerde olurum ben. Ve ben niye uçuyormuşum gibi şu an. Ama 5'e bölersen 4 eder.
Oha oha. <laughs> Onu edersen 4 eder. O 8 değil miydi ya?
Yok bozuk top değil ya.
Bu çocuk blok yükselecek. 9 eksi 7 3.
2.
Yok 0.
Evet.
O değil daha bana 0 cevabı 0 olan daha hiçbir şey gelmedi şu an.
Aynen.
Yani 1 eksi 1 de.
Bakayım.
Yeah. <gasps> Yanlış hesaplama yaptı. 8 kere 8 64 eder.
Evet. 40'ı 80'le çarp.
O ne lan?
<laughs> 120 eder.
<laughs> Aynen 120. Lan! Lan 3, lan 3, lan 3.
3 lan 3 lan.
Allah'ın belası 3.
Ben birinci yaptım. Herkes benim kafamdan bastı.
Lan 3'e niye 2 yaptım lan ben?
Ne bileyim.
27'yi görünce herhalde direkt 20'nin ikisini görüp 2'ye bastım herhalde. Değişti, nasıl bir şey hesapladım ben.
Oh.
Bakamıyorum. <laughs> Aa bak herkes gitgide azalıyor.
Ya.
5 2 2 1 falan oldu diyor. Geliyor. Bak şu kırmızılı adam iyi oynuyor. Ben 24.
24.
Az kalsın yine 23'e basıyordum biliyor musun?
Lan oha, 10 kez tıkladım. Niye kabul etmiyorsun? Şu an 3. ya da 2. olmam gerekiyor.
O değil de az önce yine elim 23'e bastı. 23 böyle yandı ama yine de basmadı saydı Allah'tan. Zaten 8'in katlarında 23 yok ki. Çünkü tek sayı.
Dur.
8 çift sayı.
Allah Allah, bilmiyorum.
10 artı 3 16 eder.
Bence de. Hemen 16'yı seçmeliyim. Ya bu ne ya? Bu oyun bitmeyecek.
Tut.
17 dakika olmuş da boş ver. <laughs>
8 eksi 1. 5.
7 7 8 11 18 milyon.
5. Allah'tan yazmak gerekmiyor. Ha, direkt yapabiliyorum.
Aynen.
2 artı 1 5 eder. Nasıl yanlış yaptım sandım bir an he. Altında bir tane cevap gönderdin diye çarpı çıktı. Sen onun üstünde sen vardın, yanlış yaptın sandım. 2 artı 1. 3 eksi 2.
Lan ben niye 2'ye bastım?
Arada bir bak.
<laughs> O 2'yi gördüm herhalde bir anda. Kafam Pepe'ye gitti. <laughs>
Şu kırmızılıyla ben bir vs atıyorum var ya şu an.
Az önce de ben atıyordum.
Aa!
Yeah. Oh yeah.
Arkadaşlar gördünüz mü? İlk başta sorunun tamamı yoktu. Sadece altları vardı. Anlamadım. Yarısı geldi, ondan sonra tamamı geldi. Ben o yüzden öldüm.
9 artı 4. Lan hayır, 13 13. Allah'ın cezası 13 13 ya. Üf. Nasıl bir algılama buton şekli biçimin var senin? Telefon 13 13. Oo, zor bir soru.
Ha ne? <laughs> Tamam.
63 ha.
Hesaplayana kadar oho.
Aha paşa gitti. Paşa <laughs> paşa gitti paşa.
Lan ben de gideceğim. Ben de gideceğim.
Paşa. Paşa gitti. Ne? <laughs> Aa başka bir daha mı var? Ha yok, aşağıdakiler geldi tamam.
Ben ölüyorum. Hepinize görüşürüz.
Nasıl beni çek ekran uzunluğu?
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.